Merhaba arkadaşlar. TYT coğrafya denemelerinde 58. denemeyle birlikteyiz. Daha önceki denemelere ulaşmak isterseniz oynatma listelerine bakabilir ya da sağ üst kısımda çıkan öneriler kısmında tıklayabilirsiniz. Birinci sorumuzda coğrafya bilimi, coğrafi ortamda doğal süreçler içerisinde meydana gelen değişimleri, insan etkileriyle şekillenen beşeri ortamdaki değişimleri araştırır ve inceler. Coğrafya bu konuları araştırırken yardımcı bilim dallarından yararlanır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde araştırma konusu ve araştırma konusunda coğrafyacıların yararlanabileceği bilim dalı yanlış verilmiştir? Toprak ve özellikleri, yerleşmelerin ortaya çıkışı. Ki pedoloji toprak bilimidir, bundan yararlanır. Demografi nüfus bilimidir. Yine bununla ilgili yararlandığı kısımda değerlendirilebilir. Tsunamilerin oluşumu ve okyanus dalgasının etkisi. Jeoloji yer bilimidir. Tsunamiler depremle alakalı olduğu için bununla bağlantı kuracaktır. Oseanografya baktığımızda okyanus bilimi. O yüzden bu da doğru bir eşleştirme olmuş. Savan bitki topluluklarıyla hayvan türlerinin dağılışı. Botanik, bitki, zooloji, hayvan yine bundan yararlanıyor. Göl sularının tatlı, tuzlu ve acı olma özelliği. Litoloji oradaki kayaç yapısıyla alakalı ama astronomik olaylarla bunun bir ilgisi yok. Günlük hava olaylarının akarsu debisine etkisi, meteoroloji ve potamoloji kısmında akarsu bilimini ifade ediyor. Hava olayları ve akarsu biliminden yararlanacaktır. O yüzden yanlış eşleştirilen kısım astronomi kısmı uymadığı için D şıkkı oldu. İkinci sorumuzda yer altındaki boşluklarda bulunan yeraltı suları yüzey suları ile birlikte doğada bulunan kalker, kireç taşı, kaya tuzu, jips, alçı taşı, tebeşir, dolomit ve benzeri kayaçları eriterek karstik şekiller oluşturur. Aşağıdakilerden hangisi bu yer şekillerinin yaygın olarak görüldüğü yörenin ortak özellikleri arasında gösterilebilir? Ki bunlar kolay eriyebilen kayaçlar olduğu için özellikle bu alanlarda biz lapya, dolin, uvala, obruk, polye, körvadi, düden ya da suyutan gibi birçok aşınım şeklini görüyoruz. Bunun yanında sarkıt, dikit, sütun ve traverten gibi şekilleri görüyoruz. O yüzden obruk oluşumlarına rastlanabilecek alanlar arasında sayılmaktadır bu tür alanlar. O yüzden de doğru cevabımız C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki görselde saat yönünün tersine dönen zemin üzerinde sabit olan A hedefine doğru atılan top hedefe ulaşmaya çalışırken sapmaya maruz kalır. Dünya küre olduğu için onun üzerinde serbest hareket eden her cisim veya rüzgar kuzey yarımkürede geldikleri yönün sağına, güney yarımkürede ise soluna sapar. Bir diğer ifadeyle sürekli rüzgarların ve okyanus akıntılarının yönlerinde sapmalar meydana gelir.
Örneğin bizim bulunduğumuz yarımkürede lavaboya su döktüğümüzde su akarken sağa doğru girdap oluşturur. Yani saat yönünde. Ama güney yarımkürede olsaydık tam tersi sola doğru bir girdap oluşturacaktı. Bununla ilgili olarak da özellikle şunu da kıyaslayabilirsiniz. Dart oynuyorsunuz. Dik bir şekilde, yani hiç hareket etmeden dartı attınız. Bir de döndünüz kendi etrafınızda 3-5 defa ve o şekilde dönerken attınız. Tabii bu kısımda baktığımızda o dönerken attığımızda tam hedefini bulmayabilir ya da sapmaya uğrayabilir. İşte bu dünyanın Coriolis, yani merkez kaç kuvvetiyle dönüşüyle alakalı, dönüş yönüyle alakalı bir durumdur. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Dördüncü sorumuzda aşağıda bir grup bilim insanının gezi güzergahı boyunca fotoğrafladıkları ve inceledikleri bitki toplulukları verilmiştir. Bu bilim insanlarının gezi güzergahının haritada numaralanmış doğrultulardan hangisinde olduğu söylenebilir. Başlangıç olarak tropikal yağmur ormanlarını görmüşler. Buna bağlı olarak da tropikal yağmur ormanlarını görüyorsa başlangıç sınırı olarak 2 olabilir. 1'de zaten tropikal yağmur ormanı yok. 4'te bulunmuyor. 5'te zaten büyük bir kısmı çöl ki 3'ün gittiği yere doğru tropikal ormanlar belki olabilir. O yüzden eledim. Savanlar ki daha sonra 0 ile 10'dan sonra tropikal ormanlardan sonra 10 ile 20 arası görülebiliyor. Ilıman çayırlar, yani 2 burada daha mantıklı bir yön olacaktır ya da araştırma yapılan durumda değerlendirilebilir. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Beşinci sorumuzda uzaktan algılama genellikle çeşitli hava araçlarından elde edilen bilgiler veya uydu görüntüsü şeklinde elde edilir. Bu yöntemle doğada meydana gelen çeşitli afetlerin zaman içerisindeki gelişim evreleri hangi zamanda ve bölgelerde etkili olabilecekleri bilinmektedir. Buna göre afetlerinden hangisi bu yöntemin kullanımı için en az elverişlidir? Şimdi böcek istilalarını gittiği yönlerden, uydulardan takip edebiliyoruz. Bunun yanında tsunami olaylarını yine uydulardan takip ediyoruz. Diğer bir nokta kasırgaları ki yine hava fotoğraflarını inceleyerek elde ediyoruz. Kuraklık kısmında iklim ve buna bağlı olarak basınçları, birçok özelliği yine dikkate alabiliyoruz. Ama salgınların bu tür uydu fotoğraflarıyla belirlenmesi zor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı, yani 3 numara oldu. Evet, bir denememizin daha sonuna geldik. Bir dahaki denemede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.